Sizleri dinlemek, sizlerin atışmasını dinlemek, sazınızı dinlemek bize bir zevk veriyor. Zaten özlemiştik, hasretimiz vardı. Biz dedik bu hasreti vatandaşlarımıza siz giderin. Onun için sözün de sazın da üstadları buradayken bizim fazla konuşmamız doğru olmaz dedik. Ben emeği geçen bütün kardeşlerimize teşekkür ediyorum.
Mümin olan yalnız kalmaz, dadaşı kardeşi var dadaşı.
Ah, Habib Baba, Abdurrahman Gazi, sırdaşı var dadaşı.
Vatan millet denilince telaşı var dadaşım, dadaşım.